E, telefonumuzu akıllı tahtaya bağlamak için şu işlemleri yapıyoruz. E, arama kutucuğuna iki yazıyoruz. iki. Sonra birinci ekranı değiştir. Sonra bu bilgisayarda göster. Şu kısmı her yerde kullanılabilir yapıyoruz. Burayı yalnızca ilk seferde ya da her bağlantı istendiğinde ikisi de olabilir. Ee, şunu yaparsanız bir dahakinde gerek kalmaz. Şurada bilgisayarınızın adını görüyorsunuz. Yani akıllı tahtanızın adını görüyorsunuz. Burada sonu iki B on bir olan bir akıllı tahtamız var. Şu biraz sonra bizim telefonumuzda gözükecek. Burası bu şekildeyken e, benim telefonum Samsung A elli. E, üst menüyü açtığımızda burada Smart View diye bir uygulama var. Buna bastığımızda sizin akıllı tahtanızı B on biri bakın taradı cihazları ve buldu. B on biri seçiyorum akıllı tahta ve şimdi başla diyorum. Şu anda bakın benim telefonumla akıllı tahta, e, senkronize oldu ve bağlandı. Buradan istediğiniz şeyi açabiliyorsunuz. İstediğiniz uygulamayı, WhatsApp'tan gösterebileceğiniz bir P D F olabilir öğrencilere ya da izleteceğiniz bir video olabilir. Çok kısa bir sürede yansıtabiliyorsunuz. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz.